Merhaba.
İyi akşamlar hocam, nasılsınız?
İyi akşamlar. Siz nasılsınız Erkan Bey?
Sağ olun hocam.
Evet, güzel bir vesile oldu. Beraber böyle bir program yapmış olduk. Bu dönemlerde çok merak edilen bir konu konuşacağız bugün. Ben şimdi sizi aldığım yerden nasıl daha güzel görünüyorum onu <laughs> ayarlıyorum. Tamam, şimdi ekranı paylaşınca iyi oldu. Nasıl yapalım? Neler konuşalım bugün?
Hocam aslında Türkiye uzun süredir SMA hastalığını konuşuyor ama son bir ayda daha fazla konuşulmaya başlandı. Tabii ki sosyal medyadaki paylaşımlar, influencerların, radyoların, yine tabii ki sağlıkçılarımızın, doktorlarımızın bu konuyu gündeme getirmesiyle.
Hı hı.
Biraz aslında hastalık hakkında bilgi alabilir miyiz hocam öncelikle? Daha sonra hem gelen sorulara bakabiliriz hem de benim de soracaklarım var.
Hı hı.
SMA nedir, neden oluşuyor?
Tabii.
Birçok ebeveyn merak ediyordur şu an.
Evet. Şimdi SMA hastalığı spinal müsküler atrofi kelimelerinin baş harflerinden oluşan bir hastalık. Bu genellikle her yaştaki insanları etkileyebilse de dört tipi var ve bebeklik çağından itibaren çok ciddi sağlığı tehdit ediyor. Çünkü ilerleyici bir hastalık. Yani ölümle sonuçlanabilen, ilerleyici demek ölümle sonuçlanabilen demek. Ve bu tipler yaşlara göre, yani tip 1 ilk 6 ayda çıkıyor, tip 2 6 ay 18 ay arasında çıkıyor, tip 3 18 aydan sonra, tip 4 dediğimizde erişkinlik yaşında ortaya çıkan hastalık tipidir. Bu ne kadar erken ortaya çıkarsa o kadar ağır etkileri oluyor. Yani yaş ne kadar küçüldükçe o kadar da fonksiyon kaybıyla seyrediyor veya fonksiyon kazanamamayla diyelim. Yani bir erişkinin başına geldiği zaman erişkin bunu sadece biraz dengesiz yürüme, güçsüzlük, dengesizlik, işte bacak kaslarını güzel kullanamama şeklinde ama hiçbir zaman tekerlekli sandalyeye bağlı kalmayabiliyor. Ama 6 aydan küçük bir bebek daha başını tutmayı öğrenememiş, daha oturmayı, yürümeyi öğrenememiş çünkü onları kazanması için zamana ihtiyacı vardı. O zaman yakalanırsa ne oluyor? Ve bunları hiçbir zaman öğrenemiyor. Ya da 6 aydan sonra olan tip 2 dediğimiz versiyonu da oturabilmiş, hafif hafif tay tay durmayı bile öğrenebilmiş bir bebeğin öğrendiği her şeyi yokuş aşağı unutması, kaybetmesiyle seyrediyor. En sık görülen tipi tip 1, yani ilk 6 ayda görülen. Bu gibi bebeklerin anneler gebeyken de karınlarında bebek hareketlerini normalden daha az hissedebiliyorlar. Ya bu bebek hiç kıpırdamıyor, hiç dönmüyor diyerek şüphelenebiliyorlar mesela.
Hmm.
Anne karnındayken belirti veriyor.
Tabii eğer bu konuda dikkatli olursanız anne karnındaki bebek hareketlerinin diğer normal bebeklerden daha az olması şüphe yaratabiliyor. Ama esas doğumdan sonra işte kurbağa pozisyonunda yatması, dilinde bizim fasikülasyon dediğimiz titreme hareketinin olması, bazı kas kramplarının olması, kolunu bacağını güzel kullanamaması gibi şeyler de, semptomlar da kendini gösterebiliyor. Burada en tehlikeli olan şey giderek solunum kaslarının ve yutma kaslarının da işin içine dahil olarak çocuğun normal hayatını sürdürmesi için nefes alma fonksiyonlarını kaybetmesi, gösterememesi ve yutkunma zorluğu nedeniyle beslenme güçlükleri ya da tükürüğünü akciğerlerine kaçırma gibi bir sonucu olabiliyor. Biraz daha işin teknik kısmından bahsedecek olursak SMA hastalığı bizim beyin ve omuriliğimizde yer alan ön motor boynuz hücrelerinin üretmesi gereken o sinirin, yani nöronun, sinirlere nöron diyoruz biliyorsunuz. O nöronun yaşama tutunmasını sağlayan çok özel bir protein var. Yani o protein o hücrede üretilmezse o nöronda yaşayamıyor. Bu zaten motor nöronun survival proteini, yani SMN dediğimiz proteini üreten bir gen var. SMN1 geni. Bu gen eğer mutantsa, yani bir mutasyonu varsa bu gende, o zaman o proteini de üretemiyor. Yani nöronun yaşamını sürdürmesini sağlayamıyor. Olay ondan kaynaklanıyor. Bir nöron yaşamazsa kasların üzerine elektrik sinyali gönderemez. O elektrik sinyali gitmediği zaman da o kas giderek zayıflar ve fonksiyon sürdüremez. Yani kasılma ve gevşeme fonksiyonunu sürdüremediği için hareket edemiyor. Ama burada çok dramatik bir konu var.
Evet.
O dramatik konuda bu bebeklerin asla duyuları kaybedilmiyor. Yani kolunu bacağını kullanamadığı halde hissetmeye devam ediyor, duymaya, görmeye, koklamaya devam ediyor. Hatta bu bebeklerin kesinlikle zeka geriliği de olmuyor. Her şeyin farkında oluyorlar ve çok yıpratıcı olan kısım da biraz o. Diğer genetik metabolik hastalıklardan farkı bu. Sadece kollarını, bacaklarını, kaslarını kullanamıyor ama her şeyi algılamaya devam ediyor.
Hocam bir tane
Biraz
ben de aynı soruyu soracaktım. Sayın Şahin genetik bir hastalık mı yoksa her bebekte çıkma ihtimali var mı diye sormuş.
bu genetik bir hastalık, otozomal resesif dediğimiz bir hastalık. Resesif denilen hastalıklar aslında şöyle bir avantajı var. Bir şey resesifse daha nadir demektir. Yani dominant olsa hastalığın çıkması için sadece ebeveynlerden birinde mutant gen olması yetiyor. Ama resesifse hem annede hem babada kötü gen olacak. Bunlar birleştiği zaman Biliyorsunuz biz her kromozomda, her genden iki tane, yani birini annemizden birini babamızdan alarak taşıyoruz. Eğer annemizden ve babamızdan aldığımız yan yana geldiğinde ikisi de bozuksa o zaman o proteini kodlayamıyor. Bir tanesi bile sağlam olsa o zaman kodlama işi devam ediyor, üretme işi devam ediyor, o problem olmuyor. O yüzden anne ve babanın bozuk gen taşıması halinde o kişilerin bebeklerinin SMA'lı olma olasılığı %25. Eğer dominant kalıtılsaydı %100 olacaktı. Aslında bu bir avantaj ama normalde dünya toplumunda 10 binde görülen bir, 10 binde bir görülen bir hastalık bizim ülkemizde 6 bin 7 bin bebekte bir görülüyor. Normalden daha sık. Bu neden böyle sizce? Ben size sorayım. Neden bizim ülkemizde dünya nüfusuna göre daha sık görülüyor?
Akraba evliliği olabilir hocam.
Maalesef akraba evliliği.
Yani
Evet, biz ailemizde bulunan o bozuk genlerin birbiriyle karşılaşma olasılığını arttırıyoruz böylelikle. Yani çok uzak akraba olsa bile bu böyle hala ülkemizin önemli sorunlarından bir tanesi bu. İnşallah giderek bilinç sahibi oluruz ve vazgeçeriz. Burada şunu demek istemiyorum, yani her SMA'lı bebeğin ailesi akraba evliliğidir gibi bir şey vermek istemiyorum. Bu bir hani kimsenin suçu olduğunu söylemek gibi bir niyetimiz yok. Ama bu neticesinde genetik bir hastalık ve bozuk genlerin birbiriyle karşılaşma ihtimalini ne kadar arttırırsanız hastalık görünme ihtimali de maalesef artıyor.
Riski artırıyor yani, değil mi?
Evet, maalesef öyle.
Hocam şimdi tabii risklerinden bahsediyoruz. Sayın Bakan Fahrettin Koca'nın bir açıklaması vardı. Bu ilk öncesi taramaya alacağız dedi.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir o konuda fikrinizi alalım.
Şimdi bu çok güzel bir yaklaşım, muhteşem bir yaklaşım. Eğer gebelik düşünülmeden evvel bunun tarama testleri yapılırsa ülkemiz için çok büyük bir avantajı olur. Ama bu ne demek biliyor musunuz? Planlı gebelik demek. Maalesef her gebelik planlı olmuyor. Umarım bu hayata geçer. Çünkü senelerdir yürütülen bir talasemi kampanyası var biliyorsunuz. Talasemi özel bir kan hastalığı. O da genetik bir hastalık.
Hı hı.
Talasemi taşıyıcılığı da özellikle Akdeniz bölgesindeki toplumlarda çok yaygın görülüyor. Gene iki taşıyıcı ebeveyn bir araya geldiğinde o çocukların hasta olma ihtimali artıyor ve taşıyıcılıkta hiçbir bulgu çıkmazken hastalık gerçekten normal yaşam kalitenizi bozan bir hastalık. 3 haftada bir hastaneye yatıp kan almanız gerekiyor. Aldığınız o kanın vücudunuz tarafından çok kısa sürede parçalanması nedeniyle açığa çıkan maddeler bütün organlarınızı zaman içerisinde bozuyor. Yani ülkemizde başarılı bir şekilde yürütülen talasemi kampanyası olmasına rağmen sayıları azalmakla birlikte biz talasemi hastalarını görmeye devam ediyoruz maalesef.
Evet, buradan Talasemi Derneği'nde yönetici benim hani hasta derneği yöneticisi arkadaşlarım var. Onlara da selam söyleyelim. Onlar da gerçekten hem yani hocalarımızla birlikte büyük çaba harcıyorlar bilinçlendirmeyi artırmak için. Hocam peki biraz tedavi boyutuna gelirsek galiba başlangıçta söylediğiniz 4 tedavisi var değil mi?
4 tipi var.
4 tipi var. 4 ayrı tedavi var yoksa
Şimdi aslında
her kapsamlı bir tedavi var mı?
şimdi bunun genetik bir hastalık olduğunu anladıktan sonra ve ilerleyici bir hastalık olduğunu vurguladıktan sonra tedavide bizim şimdiye kadar yapabildiğimiz şeyler destek olmaktı. Yani ömrünün geri kalanını o bebeğin veya çocuğun, tabii ki bu ilk 6 ayda görülen tip 1 için söylüyorum, ömrünün geri kalanında ağrı duymadan veya enfeksiyon kapmadan, işte solunum işini kendi yapamadığı için çocuk yoğun bakımlarda solunum cihazlarına bağlanarak gerçekleşmesini sağlıyorduk. İşte ailesinin en azından onu yoğun bakımlarda ziyaret edeceği gün sayısını uzatmaya çalışıyorduk. Yani bu benim pediatri asistanlığım döneminde de hep böyleydi. İşte enfeksiyon kaparsa antibiyotiğini ver, işte kanı düşerse kanını ver gibi destek tedaviler yani. Beslenemediği zaman burnundan sonda takıyorduk, midesine özel bir sonda yerleştirip onunla besliyorduk. Yaptığımız tek şey hayatta kalan sürede yaşam kalitesini arttırabildiğimiz kadar arttırmaktı ki bu maalesef bir tedavi değil tabii ki. Şimdi son yıllarda ortaya çıkan bir takım tedaviler var. Spinraza dediğimiz işte o SMN proteininin miktarının vücutta nispeten biraz daha arttırılmasını sağlayan SMN2 genini aktive etmeye çalışan bir sistem. Bu tedavinin zorlukları var çünkü belden uygulanıyor. Beyin omurilik sıvısına uygulanan bir tedavi ve tekrar tekrar uygulanıyor. 3-4 ayda bir tekrarlanması gereken bir tedavi. Ülkemizde SGK geri ödemesine girdiği için güzel bir avantaj söz konusu ama ilaçların teminiyle ilgili ciddi sıkıntılar olduğu için gene çok pratikte uygulanması devam eden bir tedavi değil. Gelelim şu çok tartışmalı zolgensma tedavisine isterseniz.
Hı hı. Evet hocam.
Önce onun ne olduğunu anlatayım. Zolgensma dediğimiz şey aslında bir ticari marka, yani onun ismi bir firmanın ürettiği bir ürün diyelim.
Hı hı.
O gen tedavisidir zolgensma. Yani amacı da şu, o SMN proteinini üretecek SMN1 geninin mutant kısmının özel bir virüse yüklenen sağlıklı SMN1 geniyle yer değiştirilmesinin sağlanması.
Yani bir takım eğitilmiş virüsler gibi düşünün. Hani bu polislerin uyuşturucu veya arama kurtarma köpeklerinde olduğu gibi, yani o köpeği alıyorsunuz, hizmet etmesi için, ulvi bir göreve hizmet etmesi için eğitiyorsunuz, bakıyorsunuz, besliyorsunuz ve eğitiyorsunuz. Aynı şeyi bazı virüsler için, adenovirüsün çok özel tipleri için yapıyor insanlar. Bu bizim tıp kitaplarımızda genetik hastalıklarının son paragrafında olası seçenekler, tedavi seçenekleri dendiğinde hep gen tedavisi bir cümleyle yazardı. Biz de Allah'ım ne zaman olacak bu gen tedavisi, ne zaman gelecek hep diye düşünürdük. Yani insanlar zaten bunu senelerdir bilim adamları çalışıyor. Çok zor bir tedavi, çok pahalı bir tedavi. Pahalı olmasının sebebi arkasında yatan, yani bir sonuç elde etmek için ulaştığınız mesafe çok uzun. Yani 20 yıl, 30 yıl ve hani yüzler 200'ler bilim adamı çalışarak. Bu ne demek? Yüzler 200'ler bilim adamının 20-30 yıllık maaşını siz ürettiğiniz ilk ilaca yüklemek zorunda kalıyorsunuz. Şimdi Ar-Ge çalışmaları çok bağlı. Ben de Teknopark'taki şirketimde Ar-Ge çalışması yaptığım için orada çalıştırdığınız kişilerin maaşı, sigortası, oranın kirası, aidatı, bir taraftan almanız gereken bir takım belgeler oluyor, patentler, şunlar bunlar ciddi anlamda pahalı. Yani öyle ev, araba fiyatı değil yani. Çok çok daha fazla. Dolayısıyla çok çok az olan bir hasta sayısı diğer hastalıklarla kıyasladığınız zaman ve bir ilacı bir kere veriyorsunuz, ömür boyu bir daha vermiyorsunuz. Yani bir firma için, bir şeyi satmak için iyi bir yöntem değil. Yani iyi bir ticaret aynı şeyi ihtiyaç doğurup tekrar tekrar satmayı amaçlar. Bu bir kere veriyor ve o hastaya bir daha başka bir şey satmıyorsunuz. Evet, 2.1 milyon dolar gerçekten çok uçuk bir rakam, çok pahalı. Gerçekten hakkı var mı bu kadar pahalı olmaya, onu da tartışırız. Ama okuduğum, tarihçiyi okuduğum kadarıyla Novartis'ten önceki firmanın harcadığı paranın 580 milyon dolar olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bir şekilde onu yüklüyorlar ailelere. Bu gen tedavisi olduğu için genlerin yerini değiştiriyor veya orada uyuyan bazı genleri uyandırıyor mu? Veya uyanık durması gereken bize faydalı genleri sessizleştiriyor mu? Onları daha hiç bilmiyoruz. 2019 Mayıs ayında FDA onayı almış bir ilaç çünkü.
Çok iyi değil mi hocam?
Çok yeni. FDA onayı almış olması güzel bir şey ama çok yeni aldığı için daha uzun dönem sonuçlarını bilmiyoruz. Burada ailelerin gözünden bakacak olursak zaten son günlerini yaşayacağından emin olduğunuz bir bebeğiniz var. Yani son birkaç ayı, birkaç haftası olan bir bebeğiniz var ve tabii ki son Yolun son ucuna kadar gitmek istiyorsunuz. Yani varsa bir çare. Zaten kaybedeceğim. Hani evet, oradaki tümör süpresör genleri susturan bir tedavi olsa 5 yıl 10 yıl sonra kanser olma ihtimali olduğunu bilseniz bile yaşasın yeter diyorsunuz. O an kaybetmek istemiyorsunuz.
Kesinlikle.
Sayın Bakanımızın da söylemeye çalıştığı şey bence o. Hani kobay olarak kullanmak dediği belki biraz farklı. Sonuçta kobaylık bir durum yok yani FDA onayı almış ama yine de yarın bir gün ne olacağını bilemediğimiz bir tedavi. Bir de şu da var. Hani Zolgensma'yı verdiğiniz zaman çocuk koşup oynamaya başlamıyor. Yani solunum cihazına daha az ihtiyaç duyuyor. Ya da atıyorum yatalaklıktan sadece oturmayı kazanabiliyor gibi. Yani burada ilacın ne kadar erken uygulandığıyla biraz ilgisi var bunun. Çünkü ölmüş bir nöronu yeniden canlandırma imkanımız yok. Dolayısıyla siz henüz fonksiyonlarını kaybetmemiş, nöron sayısı azalmamış bir bebeğe bunu uygularsanız, yani doğar doğmaz en kısa sürede, bunun içinde doğmadan önce onun SMA'lı olacağından emin olmanız lazım. Bu da çok zor. Bir de şunu da söylemeden edemeyeceğim. Anne ve babanın SMN bir mutasyonu olduğunu bilsek, sizce ne olur ülkemizde? Anne ve baba sizce yollarını mı ayırır? Yani evlenmekten, çocuk yapmaktan mı vazgeçerler?
Evet. Ayırma.
Maalesef bu böyle de işlemiyor. Tabii ki bunların evlenmesine mani olacak bir durum yok yani yasal olarak, ama en azından gebe kaldıklarında analizlerinin yapılmasına ve de eğer mutant bir gene sahip bir bebeğe sahiplerse gebelik sonlandırmaya izin vermeleri gerekiyor. Öbür türlü her şeyi boşa konuşmuş oluyoruz. Bu taramaları boşa yapmış oluyoruz. O yüzden de hani bir şey yaptığınız zaman da amacına ulaşması gerekiyor.
Hocam biraz daha tabii ki bu tıbbın da gelişmesiyle evlenecek çiftler biraz daha bilinçli gördüğüm kadarıyla. Acaba yani mesela erkeğin hani bir kısırlık durumu var mı? Yine kadında var mı? Böyle testler yaptıran çiftler var. Neticede hani evlenecek kadından bir çocuğu olup olmayacağını erkek bilmek istiyor. Tabii kadın da bilmek istiyor. Hani bu kapsamda acaba SMA açısından taşıyor mu değil mi? Bu öğrenilebilir mi evlilik öncesi?
Tabii ki öğrenilebilir. Tabii ki öğrenilebilir. Biraz daha pahalı bir test olabilir. Çabuk çabuk çıkan, sonuçlanan bir test de değil. Ama neden olmasın? Zaten Sağlık Bakanı da öyle söyledi. Biz bunu tarama testi olarak evlilik öncesi yapacağız dediği için siz bunu biliyor olacaksınız en azından. Hani biraz önce dedik ya, anne ve baba ikisi birden, yani sadece babanın taşımasında bir sakınca yok bu arada. Hem anne hem baba taşıyorsa problem.
Hem anne hem baba taşıyorsa %25 SMA'lı bebekleri oluyor. %25. Her çocukları olmuyor.
Akraba evliliği aslında olacaksa onların hani şey bu bakanlığın çalışması başlamadan belki hani yaptırmak isteyen olabilir diye düşündüm ben. Bir de akraba evliliği yapacaklarsa onların mutlaka yaptırmaları gerekiyor değil mi? Öyle mi söyleyebilir miyiz?
Tabii ki öyle. Yani öyle bir risk varsa, kesinlikle gönüllerine söz geçiremiyorlarsa o zaman en azından tedbirli olmalarında fayda var diye söyleyebiliriz.
Ben biraz hastalığıyla mücadele derneği var. Biraz onu da inceledim. Bu olayın bir de sosyal boyutu da var. Hani onların bu süre boyunca hani mutlu bir hayat geçirmeleri, sosyal bir hayat geçirmeleri mutlaka hani eve bağımlı oluyordur. Belki zaten çalışıyorsa işini bırakmak zorunda kalıyordur diye düşünüyorum ben. Yani biraz onların sosyal hayatıyla ilgili neler yapabilirler ya da dernekte mutlaka çalışmaları var ama hani farkındalık yaratmak adına olsun, anne babanın biraz daha yani nasıl anlatayım motive olması için, daha güçlü olması için neler yapılabilir ya da sizin tavsiyeleriniz var mı?
Şimdi bu gibi nadir hastalıkları olan ailelerin birbirleriyle iletişim içerisinde olmaları çok güzel. Bu şey için de geçerli, yani kistik fibrozis hastaları için de geçerli. İşte kelebek çocukların aileleri için de geçerli. Çünkü zorlu bir yolda yürüyorsunuz ve sizden önce aynı sıkıntıları yaşamış bir aileden tavsiye almak sizin yolunuzu kısaltabilir, yani bariyerleri aşmanızı kolaylaştırabilir. O yüzden dernekler her zaman sivil toplum örgütlerinin bu anlamda faydaları var. Bu gibi hastaların solunum cihazlarının işte periyodik bakımları olabiliyor. Sondaların, aspirasyon sondalarının temin edilmesi ve bunların aksamaması gerekiyor. İşte evde mutlaka o solunum cihazının elektrikler kesilse bile durmaması için jeneratör olması gerekiyor. Yani çok farklı bizim düşünmediğimiz ihtiyaçları oluyor. Bu açıdan birbirleriyle yardımlaşmaları, derneklerde buluşmaları çok çok önemli.
Hocam fizik tedavi ne kadar önemli? Neticede hani hareketliliklerini gitgide kaybediyorlar değil mi? Burada fizik tedavi bunu ne kadar hani yavaşlatıyor diye sorayım.
Tabii. Yani şöyle, fizik tedavi her zaman hareketsiz hastaların olmazsa olmaz tedavi parçalarından bir tanesi. Çünkü hani bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur şeklinde kendi haline bıraktığınız zaman bütün kaslar çok hızlı bir şekilde yokuş aşağı fonksiyonlarını kaybediyor. Siz en azından pasif hareketlerle kasın bir miktar daha geç sönmesini sağlamaya çalışıyorsunuz.
Evet hocam. Ailelere önerileriniz var mı hocam? Ondan sonra birkaç soru geldi. Onları da yanıtlayalım yavaş yavaş.
Şimdi şu özellikle SMA'lı ailelerin yaptığı kampanyalarla ilgili ben bir cümle söylemek istiyorum. Hepsinin acelesini çok iyi anlıyorum. Hepsinin telaşını çok iyi anlıyorum. 2.1 milyon dolara ulaşmaya çalışma çabalarını da takdir ediyorum. Ama ben çocuk doktoru olduğum için onları bireysel olarak kendi sayfamda destekleyemiyorum. Yani isimlerini duyurmak anlamında. Genel olarak SMA'lı tüm bebekler için bu sorunları konuşmak ve onlara bir çözüm arayışında bulunmak bana biraz daha etik geliyor. Onların çabalarını kesinlikle takdir ediyorum. Ama hani bir bir isim isim birbirlerinin önüne geçmelerine benim vesile olmam pek mümkün değil. Umarım işe yarayan bir tedavi olduğu giderek kanıtlanır. Umarım SMA'lı bebek sayısı giderek yeni doğum anlamında azalır tarama testleriyle. Umarım insanlar bebeklerinden erken ayrılmak zorunda kalmazlar ama çok çok zor bir durum. Ülkemizde çok fazla nadir hastalık var maalesef görülmeye devam eden. SMA'da özellikle Zolgensma'nın 2019 Mayıs'ta onay almasından itibaren şu anda çok popüler oldu. Yoksa senelerdir zaten bizim bildiğimiz yoğun bakımlarda baktığımız bebekler bunlar. Çok üzücü gerçekten.
Evet hocam, ben de bir anneyle bir yarım saat 40 dakika telefonda görüşme fırsatı buldum. SMA hastası. O da işte her gün işte çekiliş yapıyor. Yine Ege'nin çeşitli illerinde onun adına çekiliş yapan ev hanımları, kadınlar var. Yani çok şey aslında Türkiye çapında örgütlenmişler o anlamda. Çok destek olan var. Ben her birine teşekkür ediyorum yani ailelere destek olanlara. Çok şey farklı bir durum çünkü. Yani insanın elinden de bir şey gelmiyor. Ben biraz şeye benzettim. Ege Üniversitesi'nde hocam kalp nakli bekleyen bir doktorumuz vardı. Yani hani siz de biliyorsunuz hocam, kalp çıkmazsa çok da yani uzun süre yaşama şansı yok. Sonra işte bu yapay kalpler çıktı. Biraz daha hani uygun hastalara taktılar. O yüzden Allah sabır versin hepsine.
Kesinlikle. Umarım daha ucuz, daha kolay, zararsız çözümleri de bir an önce bulunur.
Evet.
İnsanlık çalışmaya devam eder ve her şey para olmaktan da kurtulur diye bir umut edelim o zaman.
Hocam birkaç soru geldi de aşıyla ilgili çok soru geldi hocam. İsterseniz hani çok da güncel bir konu, onunla yayınımıza son verelim. Aşıyla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Siz vurulacak mısınız? <laughs>
Şimdi bütün aşılarla ilgili ben çok olumlu düşünüyorum.
Hı hı.
Aşı hayatımızı kurtaran, tarihte yaşadığımız salgınlardan bizi kurtaran, çocuklarımızın hayatta kalma ihtimalini arttıran çok önemli buluşlar bunlar. Koronavirüs aşısı da ülkemize geldiği andan itibaren ben ilk vurulacak insanlardan biri olacağım. O yüzden kesinlikle bu sorumluluğu almalıyız. Tereddütlerimizi bir kenara bırakmalıyız. Bir an önce dünyanın bu salgından, illetten kurtulması için.
Evet hocam. Hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, rica ederim. İnşallah faydalı olmuştur. Akıllardaki soru işaretlerini gidermişizdir. SMA'lı bebeklerin ailelerine de bol şans diliyorum. İnşallah hedeflerine ulaşırlar.
Hocam çok yoğun çalışıyorsunuz biliyorum. Hani hem klinikte hem bir Ar-Ge diğer projeleriniz var. Vakit ayırdınız bizim için.
Hı hı.
Canlı yayınlarınız da tabii devam ediyor. Ben de takip ediyorum.
Hı hı, rica ederim.
İyi yayınlar diliyorum hocam. Başka bir konuda inşallah tekrar buluşuruz.
Çok teşekkür ederim. Buluşuruz inşallah.
Tüm hastalarımıza şifa diliyorum. Başta tabii ki bu şekildeki SMA hastalarımıza hepsine şifa diliyoruz. İnşallah o şifaya kavuşurlar.
İnşallah diyelim. Teşekkür ederiz bütün izleyenlere, katılanlara. Gene aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz.
Tamam.
İyi akşamlar Erkan Bey.
İyi akşamlar hocam.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar hocam.